Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, hem oyun oynayacağız hem bir yerleri keşfedeceğiz. Arat dedim şurayı. Hemen şu Göztepe'ni, hatta şuraya şöyle yazayım. Benim yaşadığım sokağı göstereceğim. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi size yaşadığım sokağı gösteriyorum. Şöyle şunları siliyoruz. Bir dakika. Bakın şimdi göstereceğim. Tam tam gördüğünüz o bina. Şimdi daha net göstermeye çalışamıyorum burada. Burası benim yaşadığım sokak. Şimdi sizlerle beraber on sekiz Mart sokağın hemen altın sahil var. Sahilde de şuralarda bir yerde var işte. Neyse şimdi oyunumuzu oynayalım. iki dakika yedi saniye sürdü şu ana kadar. Çok iyi yaşadığım sokağı gösterdim. Arkadaşlar bu arada size e, okuduğum okulu da gösterebilirim. Abimin okulunu göstereceğim. Ondan sonra bir sürprizim var. Bir şey diyeceğim orada. O çok önemli olacak. Kartı güncelledim. Şimdi izleyin sadece.
İlk savaşı başlattım. İlk takımı yok ettim. Taktikle uyguladım. Bu yaptığım taktik Turan taktiğidir. Şimdi arkadaşlar evdeki kargaşamız bitsin be. Evde çok pis kargaşa oluyor arkadaşlar. Yani bizim ev Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Ya daha geçen gün Neymar Junior geldi. Umur da genellikle Neymar olurdu. Neymar yok. Lan bizim ekibimize dalanın. Gel alalım biz şunu. Şunu da şöyle alalım. Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa. Eymen. Geri kalanı bilmiyorum. Dünyada sana karşı takımımı korumalıyım. Allah bunu. Toplanın arkadaşlar. Çok pis aldım hepsini.
İntikamı alınacak. Abimin okuluna göstereceğim. Abimin okulunun yanında da
Harvest zombies for profit.
benim okulum var.
Catch zombies, brew unique juices, and build your business empire.
Diyeceğim burada.
The future is profitable. Are you ready to cash in?
Abimin okulunun tam sağında benim okulum var. Şimdi hemen alıyorum bakın. Ne? Savaşı başlattım. İlk adam. Onları aldım bilerek şimdi. Şuraya alacağım.
Şimdi ben biraz ortayı orta bir şekilde daldığım için onlar az kalkana bas. Ya sıfırdan yüze kadar sayılar. Bir kedi varmış, yüze kadar sayılmış, sıfırını atmış, on kalmış, bir, iki. Şimdi abimin okulunun ismini bir sansürlü hemen yaz. Bir dakika. Bakın. Abimin okulu bu, benim okulum da hemen şurası. Abimin okulu burası. Siz gördünüz. Burası da benim okulum. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Şuraya bir YouTube'a girmek istiyorum arkadaşlar.
Yarın gidelim oraya bakayım mı bir? Akmar'a.
Yirmi birinde mi?
Şöyle. Bunu yapın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.